Evet sevgili arkadaşlar, hipofiz bezimizin son kısmı ile ilgili küçük bir slide ekleme söz konusu oldu. Kaldığımız yerden devam edelim. Burada da özellikle bahsedeceğimiz şey hipofiz bezinin dokusal yapısı ve görevleri bakımından oluşumlarıyla ilgili. Bu da ders notlarımızda 64. sayfada görülen şekle karşılık gelmektedir. Peki ne görüyoruz burada? Özellikle 3 bölümden oluştuğunu ve salgı yapan hücrelerin yer aldığı adenohipofiz, diğerinin de arabeynin yani diensefalon tabanıyla bağlantılı olan nörohipofizin varlığı. Nörohipofizin hücre bölümleri hipotalamusta bulunan sinirsel salgı yapan yani nörosekresyon hücrelerin aksonlarından oluşmuştur. Nörohipofiz hormonları hipotalamusun nörosekretorik hücreleri tarafından salgılanan ve nörohipofizde depo edilerek buradan kana verilir. Adenohipofiz ise önden arkaya doğru özellikleri bakımından birbirinden farklı olan ön bölge yani proadenohipofiz, orta bölge yani mesoadenohipofiz ve arka bölge metaadenohipofiz olmak üzere 3 bölgeden oluşur. Ancak farklı iki bölümden oluşan hipofiz bezi balıklarda nörohipofiz bölümü adenohipofizin içerisinde yer alan elin parmakları gibi uzantılarla girmesi nedeniyle bu iki bölüm kesin olarak ayrılmamış, yani bir bütünleşik yapı olarak durmaktadır. Peki hipofiz bezinden hangi tip hormonlar salgılanıyor? Burada bir nörohipofiz hormonları, bir de az önce bahsettik adenohipofiz hormonları. Nedir nörohipofiz hormonları? Bunlar özellikle balıklarda bu bölümden salgılanan iki çeşit hormon. Peki bunlar nelerdir dersek, bunlardan birisi tüm balık gruplarında görülen ozmoregülasyon ve tuz-su dengesini ayarlayan vasopresindir. Diğeri ise çiftleşme ve yumurtlamada etkili olan oksitosin hormonudur. Oksitosin siklostomata grubu balıklarda salgılanmaz. Peki adenohipofiz hormonlarının neler olduğuna baktığımızda bunun da 3 ayrı bölümden salgılanan farklı hormonlar olduğunu görüyoruz. Ön lobdan yani proadenohipofiz hormonu salgılanan hormonlar, birincisi prolaktin. Prolaktin hormonu ne işe yarıyor veya fonksiyonu nedir dersek elektrolit dengesinin ve melanin yani renk pigmentinin salınımı. Bu tabi özellikle belli dönemlerde balıkların gelişmesine bağlantılı olmak üzere veya bulundukları ortamdaki bir takım değişiklikler üzerinden etkilenmesi söz konusu olduğunda hormon salgılanması ve dolayısıyla rengin değişimi din algılanması ile ilgili bir kısım. Burada tabi prolaktinle ilgili söylenecek bir başka şey de prolaktin hormonunun yani bizdeki ana babalık duygusunu kamçıladığı şeklindedir. Buradaki hormon, yani bu hormon daha önce açıkladığımız üzere hipofiz bezinin adenohipofiz bölümünden salgılanıyor ama bunun pars distalis bölgesinden salgılanan protein yapısındaki bir hormon. Bu hormonla ilgili olarak dişi ve erkek balıklara enjekte edilen prolaktin hormonu ile balıklarda kendi türüne özgü ana babalık duygusu oluşturulabilmektedir. Yani yuva yapan balıklar yuva oluşturmaya ve yavrularını kendi salgıladıkları özel mukusları ile besleyen balıklar da mukus salgılamaya başlar. Bu da özellikle mesela dikence balığı gibi balıklar yuva yaparlar. Bunlar kendi kolonilerini veya kendi o yaşam ortamlarını oluştururlar. Burada da özellikle yuva yapımında kullanılan mukus balığın işte bu dönemlerinde salgıladığı bu prolaktin hormonu tarafından salgılanan hormon sonrası artmakta. Bu da özellikle balıkların etrafında bulunan bir takım çer, çöp vesaire bir takım küçük dallarla beraber yuva yapmasını ve bunları birbirine yapıştırmasına yardımcı olan hormon olarak biliyoruz. Onun haricinde kortikotrofin hormonumuz var. Ön lobdan salgılanan. Bu da kısaca ACTH olarak geçer. Bu da adenokortikal salgıların kontrolü ve melanin oluşumunda işlev görür. Orta lobdan yani mesoadenohipofiz lobdan salgılanan hormonlarsa birincisi büyüme hormonu yani GH yani growth hormonunun baş harfleri. Bu özellikle balıkların boyca büyümesi ve metabolik aktivitelerinin düzenlenmesinde işlev görür. Diğeri tirotrofin, bu da TH olarak kısaca geçer ve tiroid bezi salgısının kontrolünde sorumluluğu vardır. Yine buradan salgılanan üçüncü hormon gonadotrofin. Bu da LH ve FSH hormonları ki özellikle bu da zaten cinsiyet hormonlarının yani gonad hormonlarının kontrolünde üremenin sürecinin başlaması ve devamında işlev gören hormonlar. Son olarak arka lobda da yani meta-adenohipofiz hormonları salgılanıyor. Bunlar da intermediyen yani MSH dediğimiz ve deri ve bazı oluşumlara renk veren melanin maddesinin dağılımının kontrolünde işlev görüyor. Tabii bu hormonlar özellikle arkadaşlar belli dönemlerde ve belli fonksiyonlardan, çevresel faktörlerden özellikle etkilenerek aktif hale geçiyor. Burada tabii gonad hücrelerini etkileyen faktörler nelerdir dersek, birincisi su sıcaklığı. Gerçekten de su sıcaklığı balıkları hatırlayın tanımlarken vücut ısılarının suyun ısısıyla aynı olduğunu ve değişken olduğunu, dolayısıyla değişen su ısısıyla değiştiğini söylemiştik. Burada da özellikle üreme süreçlerine baktığımız zaman inkübasyon süresinin ve dolayısıyla döllenme sonrası yumurtadan çıkan larvaların ne kadar zamanda çıkacağını belirleyen bir gün derece formülümüz var. Bu ikisinin çarpımından bir değer çıkar. Bu da örneğin bir balık türü için baktığımızda 6 derece santigrat derecede 6 santigrat derece su sıcaklığında 88 günde gelişimini tamamlıyor. Burada zaten bunun bir formülüne baktığımız zaman ortaya gün derece olarak bir değer çıkıyor. Diğer bir faktörümüz ışık.
Bu da özellikle bir takım hormonların salgılanmasında önemli bir faktör. Son yıllarda hatta son 20 yıllık sürece baktığımız zaman balıklarda özellikle fotoperiyot uygulamalarının kültür balıkçılığı açısından önemi ortaya çıkıyor. Yılın belli döneminde değişken bir ışık periyodu uygulanarak salgılanan hormonlar ile balıkların gelişimleri, büyümeleri düzenlenebiliyor. Bu tamamen kültür balıkçılığında yapılan geçmişte uygulanan faktörlerden veya uygulamalardan bir tanesi. Diğer bir faktörümüz yine suda çözülmüş gazlar. Bu da tabii her balık türüne göre optimum değerler farklı olmaktadır. Bu da değişen su sıcaklığından doğrudan etkilenen bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Yine tuzluluk. Bu da özellikle deniz balıklarının veya bazen tatlı sudan tuzlu suya, tuzlu sudan tatlı suya göç eden balıkların ne zaman göç edeceklerinin süreçlerini belirleyen bir faktör olarak karşımıza çıkabiliyor. Dolayısıyla bütün bu bahsettiğimiz ekolojik faktörler de bu hormonların salınmasında, dolayısıyla cinsi olgunluğa ulaşma veya cinsiyet değişimlerinde faktör olarak karşımıza çıkıyor. Evet değerli arkadaşlar, balıklarda üreme ile ilgili bugün size anlatacaklarım bunlardan ibaret.